Adayı seviyorum. Hem her şeyden kaçabiliyorum hem de kaçtığım şeyleri uzaktan görüyorum.
Oturalım mı şuraya?
Hadi.
Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Merhaba, iki tane Türk kahvesi alalım.
Sade olsun. Tabii.
İstanbul'a dönünce
Döndüğümüzde önce bir evimiz olacak.
sonra o ev yuvamız olacak.
Mezun olduğumuzda da hemen kendimize bir mekan açacağız.
Biz birlikte mi çalışacağız?
Niye? Benim karım burslu işletmeci değil mi?
Şimdilik öyleyim. Bursu alırlar elimden herhalde. Hem mekan senin, sermaye senin. Ben patronu kale alanı çekemem yani. Teşekkürler.
Sağ ol.
Emir şu halimize bak. Hayal kuruyoruz. Geleceğimizi planlıyoruz. Hiçbir şey saklamamak ne kadar büyük güçmüş. İlk defa bu kadar özgür hissediyorum. Bundan sonra her şey daha iyiye gidecek. Biliyorum. R. R kim Emir?
Hatırlayamadım, bilmiyorum.
E niye açmadı? Hem neyin R'si o? Aa, suratın haline bak. Bir şey sordum diye ödün koptu. Man iyi. Merak etme, bir kadın olduğunu düşünsen böyle davranmazdım.
Canım sen otur çay söyle, ben de geliyorum.
Nereye?
Bir işim var, geleceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.